Kanalımdan sevgiler arkadaşlar, çok güzel bir zeytinyağlı fasulye yapıyoruz. Çok değişik, mutlaka yapın, tadını fark edeceksiniz. İlk etapta bir çay bardağı kadar sızma yağımız var. Yarısını şöyle bir tenceremizin altına döküyoruz. Piyazlık doğradığımız kuru soğanımız var. Ondan da şöyle yarısını kadar tenceremizin altına ekliyoruz. altı yedi diş file doğranmış sarımsağımız var. Bunun da yarısını soğanlarımızın üstüne ekliyoruz. üç tane doğranmış domatesimiz var. Onun da şöyle bir yarısını tenceremizin altına ekliyoruz. Üzerine taze fasulyelerimizi yıkadık. Şöyle ortadan dildik arkadaşlar. Fasulyelerimizin bir miktarını alarak tenceremizin alt tabanına yerleştiriyoruz. Üzerine iki tane doğranmış patatesimiz var. Şöyle patateslerimizi şöyle ekliyoruz. Bir tane de havucumuz var. Hep ebatları aynı şekilde doğrayalım arkadaşlar. Onu da ekliyoruz. Süper bir yemek yapıyoruz. Zeytinyağlı taze fasulye. Süperdir. Tekrar üzerine fasulyemizin kalanını ekliyoruz. Şurada bir buçuk, bir kilo kadar fasulyemiz var arkadaşlar. Dildiğimiz için haliyle çekirdekleri de şey oluyor, kesiliyor. Onları da ekleyelim. Evet, tenceremizi şöyle yerleştiriyoruz. Tekrar üzerine soğanlarımızı ekliyoruz. Sarımsağımızı ekliyoruz. Domatesimizi ekliyoruz. Düdüklüde yaparsanız daha da çabuk yapmış olursunuz. Tencerede de aynı zamanda yapıyoruz. Arkadaşlar, kalan sızma yağımızı ekliyoruz. Tuzumuzu yeterince damak tadınıza göre ben bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar olmazsa olmaz arkadaşlar tat verecek olan toz şekerimiz.
Bir çay bardağı suyla eklediğim, açtığım salçam var. Bunu aynı zamanda eklemeyebilirsiniz. Hani ben renk açısından ekliyorum. Bir çay bardağı suyumuzla salçamızı eklemiştik. Bir çay bardağı da şöyle sade suyumuzu ekleyelim arkadaşlar üzerine. Ve su miktarı iki çay bardağı bir domatesimiz de var. Sonra tenceremizin kapağını kapatarak kısık ayarda pişirelim. Ben düdüklüde yapıyorum dediğim gibi zaman açısından. Siz isterseniz normal tencerede de yapabilirsiniz. Tenceremizi açtık arkadaşlar. Fasulyemizi karıştırıyoruz. Gayet güzel pişmiş. Bakın iki çay bardağı su koyduk. Şöyle ortasından bakalım. Banacak kadar suyumuz da var. Pamuk gibi oldu fasulyeler. Havucumuz ve patatesimiz gayet güzel pişmiş. Zeytinyağlı fasulyemiz servise hazır. Şöyle sebzelerine bakalım arkadaşlar. Fasulyeler zaten lokum gibi olmuş. Havuçlarımız, patatesimiz gayet güzel. Genelde taze fasulyeye patates havuç koymayız ama mutlaka koyun. Tadını fark edeceksiniz. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Paylaşımda yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.